Sizinle ne bilen ki uzaylı kapakımla
Uzay Labirent kitabı. Uzay Labirent kitabı.
uzaylı bilen kapakımla bugün sizinleyiz. İşi böyle. Bilemezsiniz hasta. Söyle. Dur. Bunlar var. Benim en iyi olduğu halikam ama bunu hala yapmadım, o en son. Bakın. Bakın. Ve burada kapaklar var. Araba. Dört yaş.
Çok eğleniyorsun değil mi oğlum bunları yaparken?
Evet anne. Ve bilemezsiniz diye böyle ıı, cevaplarımız var.
Cevaplarımız var.
Bakın bakın bakın. Babacığım var burada.
Çok sıkışırsak bakabiliriz de.
Kos, kos kası bakabilir kapıyı annem söylüyor. Bakın burada da bilemezsiniz diyor. Şimdi bunu ben yapmıştım. Sunu yapmıştım ben. Sunu, sunu da yaptım. Sunu da yaptım. Ve bu ne bilmiyorum. Bakın bakın bakın. Hmm. Video bitti.